Merhaba, ben danışmanınız Hüseyin. Bu videoda benimle çalışırsanız sizlere ne gibi faydalar, ne gibi hizmetler sağlayacağımı anlatacağım. Sahibinden.com, Emlakjet, Hepsi Emlak ve Coldwell Banker özel ağda ilan girişimi. YouTube, Facebook, Instagram ve Google'da sponsorlu reklamlar. Bölgedeki ve ofisimdeki diğer gayrimenkul danışmanı arkadaşlarımla birebir paylaşım. Diğer portföylerimizden gelen müşterilere ve veri tabanımızda hazırda bulunan müşterilere birebir paylaşım. Potansiyel alıcıları tek tek arayarak bilgilendirme. Profesyonel bir video çekimi yaparak bunu YouTube kanalımızda ve diğer sosyal mecralarda paylaşım. Konutunuzun ve arsanızın cephesine göre afiş çalışması. Ve tüm bu yaptığım pazarlama çalışmalarından sonra gelen tepkileri, teklifleri, ilan tıklanma sayılarını, favorileri haftalık olarak sizlere birebir bilgilendirme yapacağım. Gayrimenkul almak ya da satmak ciddi bir iştir. Bu konuda yardıma ihtiyacınız olursa sizinle çalışmaya daima hazırım.